Şimdi Erdem kaydıraktan top havuzunun içine atlayacak. Çok heyecanlı. Evet, hadi anneciğim kay kaydıraktan top havuzun içine. Wow! <laughs> Erdem çok güzel oldu ama dikkatli ol, tamam mı? Şimdi tekrar çık. Tekrar kay anneciğim. Merdivenden tekrar çık annem. Kaymayacak mısın? Kaydıraktan kayacak mısın? Hı? Hadi merdiveninden dolaş kaydırağa. Oradan çık, tekrar kay anneciğim. Hadi bebeğim. Çık havuzdan. Havuzdan dışarıya çık. Kaydırağın merdiveninden tek tek çık. Havuza kay. Wow, evet. Evet anneciğim, oradan çık şimdi. Hı hı. Çık anneciğim. Evet. Evet, dikkatli ol. Wow! <laughs> Çok güzel oldu. Tekrar kay. Tekrar dolaş anneciğim. Tekrar kay. Çok güzel oluyor. Çok eğlenceli Erdem. Evet, evet Erdem geliyor şimdi kayacak. Evet. Wow, yaşasın. <laughs> Çok eğlenceli Erdem. Ay! <laughs> Bu sefer çok hızlı kaydın Erdem. Değil mi annem? Çok hızlı kaydın. Bacağını mı vurdun? Tamam, şimdi geçecek. Geçecek anneciğim. Bak oraya bir tane top düşmüş Erdem. Evet, onu içine at havuzun. Havuzun içine at anneciğim. Aferin benim oğluma. Şimdi tekrar kayacak. Evet, tekrar kayacak benim oğlum şimdi. Yaşasın, Erdem geliyor. Evet. Oley! <laughs> Evet, alkış. Erdem'e alkış. Hı. Alkış sana. Wow! <laughs> Erdem çok eğlenceli. Çok güzel oluyor. Dikkatli ol anneciğim. Ay, dikkat et. <laughs> Şimdi tekrar kayabilirsin. Wow. Oley! Sevdin mi oğlum? Çok güzelmiş değil mi? Evet. Evet, orada da rengarenk renkli toplar varmış. Renkli bir havuz. Evet, hem de çok büyük bir havuz. Rengarenk çok büyük bir havuz. Aa, Erdem altından mı geçtin sen? <laughs> Evet oğlum, orada rengarenk renkli renkli toplar var. Atla için annem, atla. Oley! <laughs> Wow! Erdem çok güzel oldu. Bay bay yapalım mı anneciğim? Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın.